Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Yanımda bugün Kerem var. Benim bugünlük sponsorum 50 lira katkı sağladı bize kasalar için. Bugün 20 tane avcı kasamız var. Ve ekstradan bravo ve 2 tane CSGO silah kasamız var. Bu üçünü bu arkadaşımız aldı. Teşekkür ediyoruz. Kerem merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Onun sesi biraz az gelebilir çünkü şu mikrofonu kullanıyoruz bildiğiniz üzere. Ve şarkının sesi biraz fazla, bunu biraz kısabiliriz. Tamam, şimdi arkadaşlar Kerem sadece 3 tane kasa açıp gidecek. Sonra gelip bir tane de CSGO silah kasası açacak. Bugünlük kamerayı bir programla çalıştırdım. Oldu ama çalışıyor. Kerem. Buyur, mouse sende. Alıyorsun abicim. Şunlardan bir tanesi. Onlardan değil. Onlardan değil. Buradan da bir tane kasa seç. Evet, bakalım ne gelecek. İlk itemimiz. Evet, kesilmiş SSG. Durumu da kötü gibi gözüküyor. Tabii devam etti Kerem. Bir tane daha yap. Hadi bakalım. Bakalım neler çıkacak. Tork, tork, tork. Hadi, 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 hadi. Evet. Tamam, tamam. Güzel. Güzel. Devam etti. Bir tane daha açacak, sonunda gidecek. Evet. Evet. O ve baş. Gene baş. Yani zaten baş çıkmama ihtimali yoktu. Tamam, Kerem'e hoşça kalın diyoruz. O da Trabzon maçını izlemeye gidiyor. Ben de kamerayı kendime göre ayarlayayım şöyle. Tamam. Oh, şimdi geldik bana. Şöyle bir tane açalım. Hadi bakalım. Evet, gene Galil Kami. Bu sefer güzel gibi ama ya. Bir saniye ya, bunları aslında silebiliriz ya. Görevde kullanılmış. Yo, o da görevde kullanılmış. Fabrikadan yeni çıkmış, görevde kullanılmış. Bu ne kadar ediyormuş mesela, bir bakalım. Ya ses bana gene fazla geliyor ya. Biraz daha kıssam mı? 2 lira 85 kuruş, gayet güzel bir fiyatı var. Gayet hoş, makul bir fiyatı var. Bu sefer de çok mu az oldu? Olsun ya, bu kadar yeter size. Şimdi seni biraz daha büyütebiliriz aslında. Şöyle yapabiliriz. Tamam. Daha iyi gibi.
Hadi bakalım. Ya şimdi biraz inceleme de yapmadık ki hiç. Aa, şu ikisi de çok güzel gözüküyor. Onlar gelmeyecekse bana timsah ya da atomik alaşım gelsin. Sayrek gelmese de olur. Ama bu kasaları açmamın sebebi avcı bıçağı. Ben avcı bıçağı istiyorum. Ama gene Galil Kami geliyor. Bu görevde kullanılmış mı yani şimdi? Değil. Değilmiş. Evet. En kötü CZ75 geldi. Bu zamana kadar gördüğüm en kötü CZ75 geldi. Savaş görmüş. Anahtar diyelim. Biraz da bu taraftan kullanalım şansımızı. Yok abi, zaten bizde şans olsa bize bıçak çıkardı ya. Bu ne abi ya? Neyse, en azından kırmızı görmüş olduk sözde. Orada geçti bir tane. Ne olduğunu görmedim bile. Sadece kırmızısını gördüm, o kadar. Böyle açıyoruz ama işte sonsuza kadar böyle açmaya devam edeceğiz büyük ihtimal. Aa abi, timsah geleydi iyiydi ya. Ya bir de gösteriyorsun abi. Güzel de bir şeye benziyordu yani. Senin sesini biraz kapatalım ya. Ana ses değil, müzik sesi. Kısa, kıs, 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 kıs. Biraz sesini açalım. Şu şarkıyı ben çok seviyorum abi. Oh tamam, müthiş ya. Tamam. Anahtar yazdı. Bir şey çıkacağı yok ama insan açıyor işte. Abi yeter ha. Tamam, en azından şey geldi. Ya bu sefer gözlerimi kapatacağım lan. Bak bakın zaten kamera da açık. Hadi bakın, kapattım. Modül. Neyse, P90'ım yoktu, olmuş oldu. Lan gözü, ulan yüzüm kızardı ya. Bunu işe bak ya. Kırmızı geçti.
Abi şu çıkan şeylere bak ya. Gözünü seveyim abi ya. Ulan bir StatTrak gelmedi. Bir tane StatTrak gelmedi ya. Bir tane StatTrak ya. Bir tane gelmedi abi ya. Bir tane. Bir tane gelmedi ya. Bir tane. Bir tane StatTrak gelmedi ya. Ben daha ne diyeyim ya. Ha modül işte al. Al, al sana modül abi ya. Al sana modül. Al sana modül ya. Of. Oh! Bıçak lan! Oh! <laughs> İşte bu ya. İşte bu ya abi. İşte şans dedim bu ya. İşte şans dedim bu abi ya. Ne kadar ediyor? 248 lira ya. Tamam işte bu abi ya. İşte bu ya. İşte bu ya. Kerem, Kerem bıçak çıktı. Kerem, Kerem. Avcıdan çıktı.
Avcı bıçağı hem de ha.
Avcı oğlum, ben avcı bıçağı istiyordum zaten. Bakın pasta bile geldi avcı bıçağın şerefine ya. Ben daha ne diyeyim? Oha bu ne lan?
StatTrak mi?
StatTrak oğlum ama çok pahalı da değil yani. 200, 250 lira. Ah, aha işte bu ya.
Bıçağı.
Bir saniye ya, benim bir tane daha mı avcı anahtarım var? Ben eksik kutu mu aldım? Allah Allah. Bir tane daha avcı kasası alayım bir saniye. Ya abi tamam ya, işte bu karı yaptık. Daha ne isteyeyim abi ben? Şimdi ne gelirse gelsin umurumda değil ha. Gel abi gel. Gel ne gelirse gelsin abi, umurumda değil artık ya. Ha, çıkmış abi, bıçak çıktı ya, daha ne diyeyim ben. Benim şansım yavaş yavaş dönmeye başladı ya. Baksanıza fabrikadan yeni çıkmış Mor StatTrak geldi yani. Ne kadar o? Daha önce satmıştım ben bunu. 13 lira abi ha. İşte bu ya. Tamam. Abi bende şans var. Harbi var ya. Şuna bakın abi ya. Abi bir tane de pembe çıksın. Neyse mor gelmeye başladı en azından ya. Bakarsınız belki de Bravo'dan şey çıkar. Kızıl yılan mıydı? Neydi o şeyin adı? Evet, açacak kasam yok. Bir tane avcı kasası alalım hemen. Avcı. Avcı yazdı.
Hatta iki tane al. Al iki tane abi. Al iki tane. İki tane de anahtar alacağım. <laughs> Arkadaki şeyi kıpırdatıyorum. Şöyle yapalım, tamam. Şimdi oldu. Arkadaki kamerayı kıpırdatıyormuşum meğersem. Abi fazlalık yazacaktım ben ya. Şimdi git envantere. Bir daha bunu reddet. Bir daha gel avcı kasasına. Uf, avcı kasası. Güzelmiş de ya. Al bir tane daha. Bakalım tadına bakalım ya. Abi ama çok kami geldi ya. Hoşuma gitmedi. Neyse nabız geldi. Şimdi Kerem'i bir daha çağıralım da. Gelsin açsın kasasını, sonra ne yaparsa yapsın. Bir saniye bekleyin. Aha. Oğlum bıçak düşerse bu video en ünlü video olur lan YouTube'daki.
Hayır, değil mi? Ben çok düşüremem.
Ama Türk videolarda yok. Kerem geldi şimdi CSGO silah kasalarını açacak bir tanesini. Hadi abi güzel bir şey gelsin. Kerem'in eli uğurludur ya. Neyse hadi Kerem git sen. Bir de aşınmış sanırım ya. Dediğim gibi az aşınmış. Ne kadar ediyor? Toplu, yani pazardaki fiyatı ne? 1 lira 47 kuruş. 1 lira. Ha, İkisi aynı şeymiş zaten. 13 lira bu. 1.57, 77, 31, 23, 25, 47, 18, 2.84. O iyi, iyi tamam. Biraz kar var. Biraz dedim yani bayağı bir kar yaptık yani. Bıçaktan kar geldi.
Evet, Kerem izleyecek arkadaşlar ve şarkının ritmine göre. Gene mi kanatlar ya? Oo, sıktı ya. Vallahi kanatlar da sıktı ya. Şimdi Bravo kasası gençler. Beklediğiniz an geldi. Bravo kasası açacağım. <sighs> Allah'ım. Baş.
Hayır sarmış.
Oo tamam, sarmaşık. O da iyi. Tamam, idare eder yani. Ah, o da çok kötüymüş ya. Görevde kullanılmış abi. Ne kadar eder? 3, 2-3 lira var mı? O kadar bile yoktur belki daha. 9 lira, oha ya. Bu silah 9 lira verilir mi lan? Aslında kasaya o kadar verdim yani. Buna da ben niye verilmesin? Buna niye verilmesin? Ne kadar kalmış param bir bakayım kartta. 42 liram daha var. Hadi biraz daha kasa açalım. Kusura bakmayın, şu anda kapatmak zorundayım çünkü bu satın alma işlemlerin biraz sıkıntılı geçiyor bazen. Tamam, geri döndüm arkadaşlar. Şu kameranın da boyutunu biraz daha büyütebiliriz. Tabii şu civarlarda bir şeye. Tamam. Biraz daha büyüt abi ya, hazır büyütmüşken. Ha, tamam. Böyle daha iyi. Tamam. Şimdi gençler çok sevinçliyim. Avcı bıçağı çıkardım. Benim hayalim avcı bıçağıydı ama ben bunu saklamam. Gider başka bir tane avcı bıçağıyla takas ederim. Bunları açacağız. Ben müziği açayım. Tamam, şimdi ilk önce 3'ü açacağız. Hadi bakalım. Ha, güzel tabancalar varmış aslında bunun içinde. Ya bana... Ha, ben de bunlardan hiç yok sanırım. Hı, çift barella gelsin. Ha tamam. Güzel ama çirkinmiş. Yani şanssızız. Görevde kullanılmış. Ne kadar ediyor? 10 kuruş var mı? 20 kuruş. 20 kuruş, 47 kuruş, tamam. İyi ya. O kadar ediyorsa iyi gene. Hadi bakalım.
Oo, Scar, Kızıla güzel, tamam. Bu silah güzel. Ama yani biraz daha güzel çıkabilir tabii. Az aşınmış. Ne kadar ediyor? Ederi ne kadar? 1 lira 87 kuruş. Peki. Peki. Hadi bakalım. Ya abi gene mi Kızılağ ya? Neyse tamam, bir şey demiyorum. Tamam o zaman arkadaşlar. Şu son kutumuzu da açalım. Bundan hiç açmadım. Şu seri müthiş. Çok güzel gözüküyor şu turuncuların hepsi. Boom gelse çok müthiş olur. Hatta çok çok müthiş olur böyle. Kırmızı laminant zaten bir şey demiyorum. O muhteşemin üstü bir şey. Bu ne kadar ediyor bilmiyorum pek. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Ve bunu basıp çıkacağım, gideceğim. Biraz bir şeyler içeceğim. Sonra gelip kapatırım videoyu ama siz orayı da keserim yani. Dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Bugün avcı bıçağı çıkardık. Şurada çok güzel bir avcı bıçağımız var artık. Benim hayalim avcı bıçağıydı. Şöyle çok güzel bir avcı bıçağı çıkardık. Onun dışında zaten pembe çıkarmadık bugün. Bugün çıkardıklarımızın hepsi burada. 3 tane mor çıkardık. Şu iyi para ediyor, şu iyi para ediyor. Keşke biraz daha iyisi gelseydi. İyileri daha iyi ediyor ama yapacak bir şey yok. Tamam o zaman. Bunu da açıp çıkıyorum ben.